bin dokuz yüz otuz dokuz yılından bu yana yaşanan en büyük acımız yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğünde iki tane deprem on ilimizi çok büyük bir şekilde etkiledi. Videomuzda ilk önce yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremin birkaç videosunu, sonra da yedi nokta altı büyüklüğündeki diğer depremin yıktığı binaları izleyeceğiz. Şu an ekranda gördüğünüz yedi nokta yedilik ilk depremin şiddetini gösteriyor. Bu görüntülerde havuzun suyunu iyi izlemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi ilk önce sol taraftan atıyor. Şimdi sağa doğru vuruyor. Deprem o kadar şiddetliydi ki ilk anda birçok binayı yıkabildi. Güvenlik kameralarından izleyebildiğimiz kadarıyla depremin şiddeti böyle. Gece saatlerinde saat dört on yedi yataklarında olan milyonlarca vatandaşımız, gördüğünüz gibi ilk deprem anında yıkılan binalar. Bu videoda da arka tarafta yıkılan binalar görünüyor. Orası İskenderun otogarı.
Bu da diğer bir videomuz. Deprem yaklaşık seksen saniye civarında sürüyor. Bu da depremin ilk anlarından bir video. Bu da başka bir açıdan başka bir video. Koskoca binalar yerle bir olmuş. Bu da başka bir videomuz arkadaşlar.
Yıkılan binalardan çıkan toz bulutlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şehir komple toz bulutu haline gelmiş durumda.
Allahu Ekber. Yetiş ya Resulallah.
Bu acının tarifi yok arkadaşlar.
Bismillah. İzâ zülziletil ardu zilzâleha ve esfâleha. Kâlel Yavrular. Yavrular. Telefon nerede? Yetiş ya.
Görüyorsunuz aynı anda birçok bina yerle bir oluyor. Rabbim ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. altı Şubat'ı hiçbir zaman unutmayacağız arkadaşlar. Yüce Rabbimiz ülkemize bir daha böyle bir acı yaşatmasın. Amin.